Şehirlere bombalar yağıyor. Ölümler tek beden oluyor. Mazlum, mahzun Müslüman coğrafyada. Kudüs konuşuyor adeta gökleriyle ve bir Selahaddin bekliyor dindirmek için yaralarını. Seni bekliyor kardeşim. Geçen zaman döküyor kurtlarını. Boyuyor bir dünya telaşesiyle gökyüzünü. Kudüs seni bekliyor. Ölümler dil döküyor Gazze'de, Halepçe'de, Myanmar'da, Musul'da ve Doğu Türkistan'da. Bir çocuk koşuyor tankların üzerine. Edebiyat yapmayı bırak. Kalk, yürü Siyonist kuşatmanın üstüne. İzzet ki o sende. Kubbelerle söyleşen Kudüs dil döküyor toprağa ama ne toprak. Şehadete aşık gençler var biliyor. Altından ırmaklar akan cennet bahçelerine talip ama ne gençler. Analar hedef gösteriyorlar doğmamış çocuklarına seni ey Kudüs. Bilirsin sen onları. Onlar ki evladı Fatihan'dır. Gamzelerinde Kudüs taşırlar. Ey Kudüs, mahzun durma, kederlenme. Yiğit kalkacaktır onca yarasına rağmen. Çünkü ümmet Kudüs'tür. Kudüs ümmettir.